Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Muhteşem bir bursla karşınızdayız. Anadolu Vakfı burs başvuruları başladı. Ayrıca bursa da zam yapıldı. Bu videomuzda da bu bursa başvuru nereden nasıl yapılmaktadır? Başvuru şartlarımız nelerdir? Bursumuzun süresi ve miktarı ne kadar, onlardan bahsedeceğim. İlk olarak KYK kredisi alan arkadaşlar Anadolu Vakfı bursunu beraber alabilirler. İkisi beraber alınabilir ve kesilmemektedir. Fakat KYK bursu alıyorsanız Anadolu Vakfı bursu başvurusu yapabilirsiniz. Çıkarsa KYK bursundan vazgeçmeniz gerekmektedir. Karar size kalmıştır. Ya KYK'yı alırsınız ya Anadolu Vakfı bursunu alırsınız. Yine aynı şekilde başka kurumdan burs alıyorsanız bu bursa başvuru yapabilirsiniz. İkisinden birini seçebilirsiniz. İkisi beraber alınamamaktadır. Gelelim başvurulara. Başvurular resmi sitede yer alan burs başvuru sistemine üye girişi yapıldıktan sonra online başvuru formunun doldurulmasıyla olacaktır arkadaşlar. Başvuru formunu doldurduğunuz zaman başvurunuz tamamlanmıştır. Başvurular 1 Eylül'de başladı ve 30 Eylül'de sona erecektir. Ona da dikkat edin. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Burs miktarımızdan bahsedecek olursak da geçen sene bursumuzun miktarı aylık 5500 TL idi. Bu sene 7000 TL olması beklenmektedir. 9 ay boyunca verilir. Karşılıksızdır. Herhangi bir geri ödemesi bulunmamaktadır. Şartları sağlarsanız bir sonraki senede devam edecektir. Son olarak kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekmektedir. Devlet üniversitesinde okuyor veya vakıf üniversitelerinin %100 burslu bölümlerinde okuyor olmanız gerekmektedir. Maddi desteğe ihtiyaç duyan başarılı öğrencilere verilmektedir. Lisans öğrencileri başvuru yapabileceklerdir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca burslar Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Abone olup bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.